Banu Alya, kızım niye değiştirmedin hala kıyafetini ya?
Efendim anne.
Doğum günün bitti artık.
<laughs>
Baloncuk yapıyor. Kocaman baloncuk makinesi aldık. Küçük baloncukla mı yapıyorsun gene? Bunu da çok seviyorsun sen değil mi? Banu Alya'cığım kıyafetini çıkartır mısın diyorum.
Hayır.
Neden?
Ben bununla yatacağım.
Ya bununla yatılır mı Cancığım? Bir kere hem kıyafetin mahvolur hem de rahat edemezsin.
Hayır. Olmaz.
Bir şey söyleyeceğim. Sen o salonda mı toplamadın yoksa? O balonlara falan indir demiştim sana. Her şey olduğu gibi duruyor mu yani?
Evet.
E hani bana söz vermiştin Banu Alya? Bak hala beni dinlemiyor.
Şaka yaptım.
Yürü bakayım. İnşallah toplamışsındır. Bak sinirleneceğim artık. Çok yoruldum zaten. Bugün senin doğum gününde uğraşmacaydı bir sürü. Anneciğim burası daha böyle duruyor ya Banu Alya. Hadi kaldıralım anneciğim artık bunları.
Hayır anne, ben bu üçlüyü çok seviyorum bak.
Ya tamam da anneciğim buraları bari kaldıralım. O kıyafetine biraz daha dolaş ama ben buraları kaldırıyorum.
Hayır.
Ne demek hayır ya?
Hayır.
Banu Alya. Bana bak. Lütfen anneciğim ama böyle olmaz ki.
Hayır.
Misafirlerimiz falan gelecek yani bunlar böyle burada dururken olmaz.
Anne deli tatlı.
Ama gelecekler akşama.
Olsun.
Kapı çalıyor. Benim misafirlerim akşam gelecekti. Sen birini çağırdın mı?
Yok.
Emin misin? Hala çalıyor. Dur hemen bir gidip bakayım ben. Ya da git sen bak gel. Hadi ben şuraları toplamaya çalışayım o arada. Banu Ali hadi. Hadi hadi çabuk. Allah'ım ya Rabbim bunları da bırakmış burada ya. Kim geldi acaba? Banu Alya. Banu Alya hadi çabuk hemen kapıyı aç. Kim gelmiş kızım?
Anne. Peluşu gelmiş.
Pelinsu mu? İnanmıyorum. Şimdi buraları görünce bize çok kızacak. Beni neden çağırmadınız diye. Banu Alya sakın salona doğru getirme. Aa kız Banu Alya ne güzel giyinmişsin sen böyle, hayırdır? Düğüne partiye falan mı gideceksin? Kız konuşsana Banu Alya, sana diyorum.
Yok.
E niye böyle giyindin o zaman?
Çünkü biz annemle video çekecektik de o yüzden.
Video mu çekecektiniz? Allah Allah ya, video çekerken sen ne kadar güzel giyiniyormuşsun. Hadi gel gidip salonda oturalım birazcık.
Yok yok oturmayalım. Şöyle otakta oturalım.
Niye kız? Salona niye gitmiyoruz zaten? Sizin o salondan böyle bir eğlenceli sesler geliyordu. Kız doğru söyle, yoksa senin doğum günün falan mıydı? Beni çağırmadın mı Banu Alya? Biz arkadaş değil miyiz? Ha?
Yok.
Yok mu? Yalan söyleme, kesin o salonda bir şeyler var. Ben şimdi gidip bakacağım o salona.
Yok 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 gitme.
Aa sen bu kadar heyecanlandığına göre kesin o salonda bir şey var Banu Alya.
Hayır hayır dur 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 gitme.
Gidip bakacağım. Hayır tutma beni. Aa Pelinsu gelmiş. Aa ben demiştim işte Banu Alya'nın doğum günüymüş ya. Ebru teyze hadi bu Banu Alya çağırmadı.
Niye çağırmadın beni? <laughs> Hiç mi sevmiyorsunuz beni ya? <laughs> Ay Pelin Sucuğum dur, niye ağlıyorsun ya? Biz seni çağıracaktık aslında, biliyor musun? Ya sus ya, yalan söylüyorsun. Ben biz arkadaş olsak ilk önce beni çağırırdım. Ben aklına gelirdim. Bütün başka arkadaşlarını çağırdınız. Ben biliyorum. Buradan eğlence sesleri tıp tıs tıp tıs tıp tıs geldi ama siz beni çağırmadınız. <laughs> Çok küstüm size. Ya Pelin Sucuğum gerçekten çağıracaktık. Hem e, partimiz bitmiş olsa bunlar burada kalır mıydı? Ha, yalan söylüyorsunuz. Herkesin gittiğini gördüm bir kere. Siz bunları kaldıracaktınız. Duydum sizi, dinledim. Ay bu Pelin Su da sürekli kapı dinliyor Banu Alya. Anneciğim çevirmeye çalışsana olayı. Bir şeyler söyle arkadaşına.
Yok.
Pelin Sucuğum gerçekten bak biz seni çağıracak. Neyse hadi sen ona takılma, gel. Oturun hadi bakayım. Siz güzel güzel oyun oynayın. Ha, tamam ama Ebru teyze bunu unutmadım. Ona göre gerçekten çok üzüldüm bu yaptığınıza. Ya Pelin Sucuğum bu seferlik bizi affet, tamam mı? Bir dahaki sefere söz en önce seni çağıracağız. Anlaşalım mı? Hmm, tamam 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 neyse affettim sizi bu seferlik böyle olabilir yani. Tamam Banu Alya, merak etme, kızmadım sana arkadaşım. Tamam o zaman siz anlaştığınıza göre Banu Alya ben yukarı çıkıyorum, birazcık işlerimi yapayım. Siz de iki arkadaş burada güzel güzel etrafı dağıtmadan, hiçbir şeye bozmadan oynayın, tamam mı? Tamam ya teyzeciğim, şüphen mi var, sen git rahat rahat işlerini yap. Biz arkadaşım Banu Alya ile çok güzel oyunlar oynarız. İyi tamam hadi bakayım çocuklar, güzel güzel oynayın, ben gideyim en iyisi.
Evet çok
Ay bir Pelin Su vakası daha geldi başımıza ya.
Pelin Şubat annem bana ne almış?
Ne almış kız? Arkadaşım beraber oynarız. Ben oyuncakları çok severim. Getir getir. Oh oh biraz oyun bari oynayalım ya. Buraya da geldiğim iyi olmuş. Arada bir yoklamak lazım bunları. <laughs> Kız getir hadi. Getiremedi. Banu Alya yardım edeyim mi arkadaşım?
Getirdi bak, bundan aldı.
<gasps> Aa, şuna bakın, baloncuk makinesi, ver ver. Hemen ben birazcık yapayım onu. Ver kız ver. Senden önce ben yapacağım. Aa niye vermiyorsun Banu Alya?
Şimdi sen yapmayacaksın, ben yapacağım onu, o benim.
Ne demek sen yapmayacaksın, ben de yapacağım ya.
Ben yapacağım.
Allah Allah. Hani biz arkadaştık. Ya versene şunu. Versene diyorum Banu Alya. Ben de çok seviyorum onunla oynamayı ya. Niye vermiyorsun?
Hayır ben oynayacağım.
Hep sen oynayabilirsin zaten. Ben şimdi gidince de oynayabilirsin. Ben şimdi oynasam ne olur yani Banu Alya?
Oynamayacaksın sen.
<laughs>
Pelin sen ağlarsın ya. Her şeyde ağlama ya.
Ağla.
Aptal sen de dalga Da geçer.
Ha, niye dalga geçiyormuş? Sen de dalga geçersin. Neyse tamam ya, istemiyorum. Arkadaşım bari bana bir bardak su getirir misin? Çok susadım da. <laughs> Ağlamaktan.
Tamam.
<laughs> Hmm, seni gıcık Banu Alya seni. Ben senden bunun intikamını çok kötü alacağım kızım. Bu oyuncak tabancayı sen bana vermiyorsun ama. Bak görürsün. Ben bunu da alıp eve kaçacağım. Neyse bu suyu hemen getirir. Bir şeyler daha düşüneyim de. Buraları da mahvedip gideceğim. Senin doğum gününü mahvedeceğim kızım. Görürsün sen. <laughs>
Of ya bu peluşu dişleri ben hocam benim yaz yaz oynasam. Getirdim peluşu al.
Aa, teşekkür ederim arkadaşım. Az önce sen mutfaktaydın ya, duyamadın. Annen var ya, Ebru teyzem seni çağırdı. Banu Alya hemen yanıma gel kızım dedi. Biliyor musun?
Tamam gidiyorum kesin baloncuk partimeme dokunma.
He, tamam tamam. He, dokunmam, sen görürsün. Ne dokunması, onu alacağım, kaçıracağım. Senin bu her tarafını da, doğum gününü de mahvedeceğim. Ay Banu Alya gitti. Hemen şuraları yırtayım bari. İlk önce şu pembeden başlayacağım. Pembeyi bir yırtayım. Banu Alya. Ay nereden yırtılıyor kız, bunun her yerini yırtmam lazım. Paramparça edeyim de Banu Alya'yı çılgına döndüreyim bari. Sen bana o baloncuk makinesini verecektin kızım. Vermedin işte bak, buraları mahvettim. Ay çok ses çıktı. Neyse burası böyle kalsın da şu duvardaki balonları halledeyim birazcık da. Ay bu sarı balonlar da ne kadar güzelmiş. Oh bunu da yırttım. Şu beş yaş yazısını da alayım da. Aa çok ses çıkıyor. İnşallah yakalanmam ya. Gel kız buraya. Ha şunu da atalım şöyle. Şu iyi ki doğdun yazısını da ne yapalım, şuradan çekeyim. Ay yırtamadım kız, dur. Neyse bu dursun ya. Şu baloncuğu da bir imha edelim. Ay, ay çok ses çıktı. Ay hemen ben baloncuk makinesini alıp kaçacağım. Yoksa Banu Alya ile annesi beni yakalayacaklar. Kesin Banu Alya ile annesi duyacak. Hey, bir de çaktırmadan yukarı bakayım. Yukarıda birisi var mı? Aa kimse yok. Hemen kaçabilirim. Kızım ben seni çağırmadım diyorum ya.
Ay peluşu dedi.
Hey, Pelinsu'yu yalnız mı bıraktın orada?
Evet.
Yürü bakalım yürü, kim bilir neler yapıyor şu anda. Senin baloncuk köpüğünü falan dökmüş olmasın yerlere. Kızım nasıl yalnız bırakırsın sen Pelinsu'yu orada ya? Allah'ım inşallah bir şey yapmamıştır. Pelinsu. Pelinsu. Hii! Banu Alya. Ne olmuş kızım buraya böyle? Sen mi yaptın buraları?
Hayır.
Aa, Pelinsu mahvetmiş. Kızımın doğum gününü mahvetmiş yaramaz Pelinsu ya. Şuna bakın ya. Şunlara bakın. Hep atmış bunları yerlere. Banu Alya yani her zaman Pelinsu bunu yapıyor biliyorsun. Hala da Pelinsu'yu yalnız bırakıyorsun. Neyse bir şey olmaz, zaten kaldıracaktık, gel. Üstünü değiştirelim artık, gel yani Pelinsu ne yaptı yapacağını. Baloncuk makinen nerede? Nerede baloncuk makinen?
Nerede Bulamadı.
Ha! Onu da almış götürmüş, inanmıyorum. Doğum günü hediyemiz de gitti.
Anne yoksa bunun içinde.
Ay herhalde onun içinde anneciğim.
Hayır.
Yok mu?
Evet.
Nasıl yok anneciğim? Hii, bomboş Banu Alya. Ya tamam üzülme. Kızım ağlama. Annesini arayacağım birazdan. Geri isteyeceğim baloncuk makinesini, tamam mı?
Anne ya. İstemiyorum bile ya. Ben artık gidiyorum.
Aa, Pelinsu yaramaz Pelinsu, ağlattın kızımı.
Anne anne.
Efendim?
Arkadaşlarım hepsi aradı. Ee, dediler ki kostüm partisi, partisine gidiyoruz dediler. Ben de gidebilir miyim?
Hayır anneciğim, bu saatte mi söylenir kostüm partisi? Doğru düzgün kıyafetin yok, bir şeyin yok. Neyle gideceksin?
Anne ne olur.
Bunlarla kostüm partisine gidilmez. Hayır anneciğim, hemen seni tek başına yollayamam.
Ben hemen üst, üstümü giyinirim giderim. Ay, akşam kararmadan gelirim.
Anneciğim hayır, baban izin vermez ki. Tek başına seni biliyorsun dışarı göndermiyor baban.
Babam gelmeden önce gelirim ben.
Emin misin? Söz veriyor musun?
Eminim söz.
E ama ne giyeceksin? Senin kıyafetin yok.
Anne ben giyinirim.
E ne giyineceksin? Merak ettim.
Söylemem.
Ay.
Çok güzel bir şey giyineceğim.
İyi, hadi o zaman hemen giyin gel çabuk. Giyineceksin. Çok merak ediyorum ya. Acaba ne aldı kendine bu yaramaz benden gizli? Bahar acele et anneciğim, çok merak ediyorum. Bahar anneciğim bir saattir bekliyorum. Neredesin ya? İnanmıyorum. Polis mi oldun sen?
Evet.
Anneciğim sen ne yapıyorsun? Bu kıyafetle kostüm partisine gidilir mi hiç? Şaşırdın mı sen?
<laughs> Anne ben bununla gideceğim.
Anneciğim bununla olmaz ki. Seni gerçek polis falan sanarlar anneciğim. Olmaz bu. Bunu mu almıştın anneciğim? Bununla gidemezsin. Maalesef arkadaşların gidecek, sen kalacaksın.
Ben bu Anne ben bunu sipariş ettim.
Yapacak bir şeyimiz yok anneciğim. Bununla kostüm partisine gidemezsin maalesef. Olmaz. Hadi çıkart üstünü, evde oturalım o zaman. Partiyi unut sen.
Hayır.
Ama anneciğim bununla gidilmez diyorum.
Güzel kıyafet giyeceğim.
Güzel kıyafet mi giyeceksin? Başka şeyler de mi aldın yoksa?
Evet.
Hangi ara aldınız? Babanla ikiniz yaptınız değil mi bunları?
Evet.
Sizi gidiyor iyi hadi çabuk onları çıkart, bekliyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim, bir de polis kıyafeti giymiş. Anneciğim bir saattir giyinemedin ya, bekliyorum hala. Aa, aa inanmıyorum, bu halin ne? <laughs> Kızım, İskelet kız mı oldun sen?
Evet oldum.
Bu kıyafetle mi gideceksin kostüm partisine?
Evet. Böyle gideceğim.
Anneciğim böyle kostüm partisine falan gidilmez. Hep yanlış kostümler almışsın. Babanla iş yaparsan böyle olur Bahar. Bana neden söylemedin kostüm partisi olduğunu? Bana söyleseydin bu kıyafetleri aldırmazdım sana.
Anne şimdi daha da güzel bir şey giyince söz veriyorum, öyle iskelet değil, polis değil.
E ne giyeceksin? Bana da söyle o zaman.
Sesi ben söyleme.
Anneciğim ama bu kıyafet gerçekten olmaz ya.
Sürpriz.
Çok komik olmuş.
Bak biraz kopya vereyim şöyle şöyle böyle kıvırcık.
Boşu boşuna para harcamışsınız bunlara. Ay aklıma hiçbir şey gelmedi. İyi o zaman hadi hemen giyin de gel görelim ne almışsın acaba. Babasıyla kıyafetler almış. Bir polis kıyafeti, bir iskelet kıyafeti. Bunlar olur mu hiç kostüm için? Anneciğim niye bu kadar uzun sürdü?
Anne hazır mısın?
Ay çok merak ettim. Aa, aa pelerini var. Ay inanmıyorum, ne acaba?
Ben ne aldım sadece?
Anneciğim altındaki iskelet kıyafetini çıkartmamışsın, üstüne Batman kostümü giymişsin.
Ne aldım?
Hiç olmuş mu böyle yani?
Anne bak pelerim de var.
Dön bakayım bir nasıl olacak pelerinin. Aa, süper kahraman gibi oldun. Ne yapıyorsun? Uçuyor musun sen? Aa, Bahar uçuyor arkadaşlar, inanmıyorum. Allah, ne yaptın kızım, düşecektin.
Uçtum.
Ama anneciğim sana kötü bir haberim var.
Ne?
Ne biliyor musun?
Ne?
Kostüm partisine bununla da gidilmez. Altında iskelet, üstünde Batman, omuzlarında pelerin, hiç olmamış. Sen yanlış tercih yapmışsın babanla kostüm partisi alarak. Hayır anneciğim, kesinlikle gidemezsin.
Baba bundan da almış.
Ama anneciğim baban hep yanlış şeyler almış ya. Hiç şaşırmadım nedense.
Ama ben seçtim.
E sen seçtin ama baban bunları almaması lazımdı. Kostüm partisine bir kere böyle gidilmez Bahar'cığım. Olmaz, üstünü çıkart hadi evde kal sen.
Hayır anne.
Ama anneciğim bunlarla gidilmez.
O zaman sen, sen şimdi sipariş et.
Sipariş edemem, gelmez ki anneciğim. En az üç dört günde geliyor. Yapacak bir şeyimiz yok anneciğim, evde kaldın.
Anne ne olur.
E başka kostüm aldınız mı?
Evet, son bir tane kaldı. Onu da giyeyim, beğenirsin.
Anneciğim hiç umudum yok ama iyi hadi bir giy gel bakalım. Ama biraz acele et çünkü baksana hava kararıyor. Çabuk anneciğim hadi bekliyorum, acele etmen lazım Bahar. Anneciğim gerçekten geç kalacaksın bak. Aa,
Anne nasıl olmuşum?
çok güzel olmuşsun Bahar. Bayıldım sana. Anneciğim bu ne güzellik.
Anne çok güzel oldum değil mi?
Allah'ım inanmıyorum.
Bak ben sana tüyleri var, kıvırcık var dedim.
Hii. Dön bakayım bir arkanı. Ay pelerini falan var. Tacına bakın ya. Çok güzel olmuşsun Bahar.
Pelerin.
Anneciğim hiç umudum yoktu. Baban bir güzel bir kostüm alamaz diyordum ama çok güzel almış.
Anne ama ben geç kaldım.
Geç kaldın ama saçlarını yapmadık. Saçların böyle mi gideceksin?
Ama tamam neyse, saçlarım böyle git, en azından bir makyaj yapalım, tamam mı? Ben bir makyaj setini getireyim mi senin?
Evet.
Kendi makyaj setini.
Olur.
Hemen onunla biraz ben sana makyaj yapayım, ondan sonra gidersin, tamam mı? Bekle beni burada anneciğim. Merak etme, o partinin en güzel kızı sen olacaksın bu güzelliğinle tabii ki. Hemen makyaj malzemelerini getiriyorum. Makyajını yapıyorum, seni hazırlıyorum, sonra hemen gidiyorsun.
Tamam.
İşte anneciğim makyaj setini de getirdim. Hemen sen şöyle azıcık geriye yaslan, elbiseni bozmadan. Ben şimdi sana güzel bir makyaj yapacağım, tamam mı? Acaba hangi renk? Tabii ki pembeyi kullanalım. Çünkü Bahar pembe renklerde.
Anne ben hayır mor mor.
Anneciğim ama mor yok ki anneciğim. Moru bitirmişsiniz.
O zaman hayır.
Pembe yapalım. Mavi mi? Tamam. Pembe ve mavi yapalım o zaman. Gözlerini kapat. Sen niye kalkıyorsun? Gözlüğünü çıkart bakalım. Çıkart gözlüğünü.
Çok güzel de güzel oldu.
Gözlerini kapat.
Bir tarafına mor, bir tarafına şey e, pembe.
Anneciğim iki tarafına farklı renkler mi sürelim?
Evet.
Tamam öyle yapalım o zaman.
Sarı.
Tamam, bir tarafına pembe, bir tarafına sarı, tamam mı? Kapat bakalım gözünü. İşte bu tarafa pembe yapıyoruz arkadaşlar.
Sarı ve ne hangi renk?
Diğer tarafına da sarı yapalım. Kapat bakalım gözlerini anneciğim. Hop anneciğim ne kadar güzel parlıyor ya bu.
He, bari. Sarı mı en çok?
Bayıldım. Evet pembe biraz az oldu. Bir de şu pembeden sürelim. Kapalı mı gözlerin?
Evet.
Tamam kapat bakalım. İşte şimdi çok güzel oldu. Azıcık daha sarıdan sürüyorum.
Babam, babama da göstereyim.
Anneciğim baban işte ya, baban işten gelmeden gelmen lazım. Seni böyle görürse zaten bu kadar güzel yapmışım diye bana kızar baban. Niye benim kızım bu kadar güzel yaptın der. Partinin en güzel kızı tabii ki benim kızım olacak. Hemen gözlüğünü de takıyorsun. Hadi bakalım hemen baban gelmeden gidip geliyorsun. Ha, eteğini de hafif kaldır anneciğim yürürken. Üstüne basıp düşme, tamam mı? Hadi yürü yürü çabuk çabuk anneciğim. Hemen. Ee, siz hangi arabaya gideceksiniz? Arkadaşlarım mı alacak seni?
Evet.
Tamam hadi hemen yürü bakayım, ayakkabılarını giy. Prenses ayakkabın da vardı, onu da giy hemen git, tamam mı?
Tamam.
Ayakkabılarını giy gidiyorsun. Hadi. Niye bekliyorsun? Hadi hemen ayakkabılarını giy.
Anne ruj sürmeyi unuttum.
Ne oldu? Ruj mu sürmüyorduk? Anneciğim böyle çok güzelsin. Boş ver, hiç gerek yok.
Ama anne bütün arkadaşlarım ruj sürecek. Ben nasıl sürmeyi istiyorum.
İyi, tamam hadi hemen geri git o zaman. Hemen iki dakikada bir rujunu da süreyim. Ondan sonra gidelim.
Anne elbiseme bastı.
Ay anneciğim özür dilerim. Elbiseni falan yırtarsam şimdi sen beni mahvedersin. Hadi geç hemen. Neredeydi rujumuz? Rujumuz var mıydı ki bizim burada? Aa evet varmış.
Mor. Mor.
Pembe var. Pembe olmaz mı? Tamam.
Mor istiyorum.
Mor alalım o zaman.
Parlatıcı ruj.
Parlatıcı ruju boş ver anneciğim artık sen de yani. Otur bakayım oraya. Otur. Dudaklarını şöyle yap. Hmm. <laughs> Seni gidi seni nasıl da biliyorsun bu işleri. Ama tabii ki biz çocuklar için olandan kullanıyoruz. Büyükler için olanı şimdi daha yaşımız küçük olduğu için kullanmıyoruz. Tamam anneciğim bence bu kadar yeter. Tamam işte şimdi hazırsın. Hadi bakalım git ve o partinin en güzel kızı kimmiş göster kendini. Hadi anneciğim hızlı hızlı git. Anneciğim baban gelmeden eve dönüyorsun, bunu unutmadın değil mi?
Evet.
Tamam dur ben sana kapıyı açayım anneciğim. Hemen git hızlıca. Geç anneciğim. Hadi bakalım anneciğim, öpüyorum seni. Hadi bay bay.